Kozan Dağı'ndan aslımız, arı Türkmendir neslimiz, varsak bizim can dostumuz, gurbette yar eyler bizi diyor Karacoğlan. Karacoğlan Çukurova'nın ve Toros Dağları'nın bir değeridir. Türk dünyasının değeridir. Aslında dünyaya mal olmuş. 1606-1670 yılları arasında yaşadığı söylenen Karacoğlan'ın heykelinin önündeyiz. Şimdi Kozan'ın hastane kavşağında olan bu heykel zamanla kaldırıldı. Kozan Belediyesi şantiyesine konuldu. Gel zaman git zaman Kazım Özgan bu heykeli aldı, kütüphanenin önüne, kent müzesinin önüne koydu. Ama bu heykelin olduğu bölgeye gelen insan sayısı çok kısıtlı. Bu heykelin Kozan'ın çok görünür bir yerinde olmasını istiyoruz. Hatta Kozan Köprüsü'nün başında dikilmesini istiyoruz. Fikrime katılıyorsanız beğeni atın, yorum yapın.